Arkadaşlar herkese selamlar, merhabalar. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisinizdir. Biz çok iyiyiz arkadaşlar. Şu an tatil gibi bir yere geldik. Arkamızda gördüğünüz gibi ben buraya geçen sene gelmiştim. Hatta hatırlarsınız belki o videomu. Ben buraya tek başıma gelmiştim arkadaşlar. Bu yavşağı çağırdım gelmedi.
Şimdi ekiple geldik.
Sami'yi çağırdım gelmedi. Neyse onu bunu çağırdım gelmemişti. Şimdi gördüğünüz gibi ekibimiz var. Hatta o zamanlar kapalıydı burası. Açılmış biraz kalabalıklaşmış. Fark edersiniz belki.
Para verdik girişte para verdik. Biliyor musun?
Neyse arkadaşlar. Mami kardeşim şimdi elinde oltamız var. Balık tutacak. Bizim de balık tutamazsak yine balık tutamazsak diye yine bir yemek de aldık kendimize.
Tabii ki de tutamayacak bu arada. Gel lan iddia girelim. Sen bugün balık tut ben sana 100 lira vereceğim ama tutamazsan sen bana 100 lira vereceksin.
Tutamazsa ya sıçtık.
Gel gir.
Tamam mı? Ben de 100 lira bahis girerim.
Dur bekle bekle kapat.
Tutarsa helal olsun. Kır şunu.
Gir.
Tamam. Girdiler arkadaşlar.
Ne alaka oğlum? Eğer tutarsa ben ona 100 TL vereceğim. Tutamazsa o bana 100 TL verecek. Ben de gideceğim balık alacağım geleceğim balık yiyeceğiz yine.
Gel 500 lirasına girelim. 500 lirasına girelim. Eminim yani.
Lan yürü git hadi ya. Tutamayacağız zaten.
Hadi bakalım arkadaşlar. Biz sonuna geçelim.
Abi.
Arkadaşlar balık tutmaya çalışacağız yine de.
Koş abi biz burada balık tutmaya çalışıyoruz. Gelmiş bana diyor el arkaya savaş yapalım mı?
Balık tutabilir miyiz ya bugün? Vallahi ben çok balık tutmak istiyorum ya.
Şunu ya. Şimdi hemen hemen şimdi hemen hemen şimdi.
Uyuk be ya.
Evet gel. Hadi bak. Tamam kanam ya. Çorabım çiğ köfte kokuyor abi.
Arkadaşlar şimdi gördüğünüz üzere yemeğimizi şu şekilde yapıyoruz. Biraz soğanlarımız da biraz kötü bir renk olabilir. O da herhalde şu baltanın şeyinden dolayı düşünüyorum. Ama e, biz şimdi salatamız hazır olmak üzere. Bir de şimdi birazdan sucuk pişireceğiz arkadaşlar. Samistan'la Mamistan yaylası da orada.
Samistal yaylasının Samistal.
İnşallah getirebilirler. Sen ne diyorsun getirebilirler mi Rambo?
Kanka ben abi vallahi pek düşünmüyorum getirebileceklerini.
Bak arkadaşlar biri bunlar sinir ederse olmaz yani ha. Balık işi ne oldu kanka?
Balon balığı yakaladım bir tane olta yedim.
Bir tane onu yakaladı sadece. Aga be.
Olta yedim.
Olta yedi.
He abi olta orada kaldı.
Ne yapıyorsunuz lan?
Savaş.
Yapma yapma.
Mandalina kabuğu savaşı.
Hayır hayır. Çevremizi kirletmeyelim lütfen.
Bunlar bakın arkadaşlar biz plastik atmıyoruz. Plastik 10 yılda çözülen bir şey ama bu 3 günde çürüyüp kaybolan bir şey. Yani bir şey olmaz.
Diyorsun.
Yalan söyleme lan.
Arkadaşlarınızın kafasına fırlatabilirsiniz. Lan!
Arkadaşlar ortamımız bu şekilde. Yemeği yedik. Çiğ köfte de biraz yere düştü. Mandalina falan var. Burayı toplayacağız birazdan. Anasını avradını bir tane yengeç bile yakalayamıyoruz ya. Biliyor musun?
Evet. İlk yengeç avımız.
Ulaş abi ne yapıyorsun? <laughs> Çok iyi yakaladın maşallah. Aa gidiyor gidiyor gidiyor.
Onu onu sikeyim nasıl kaçtı?
Fetişe getirelim dur. Kapatayım fetişe getirelim.
Arkadaşlar şu anda biz balık tutamadık ama Mami sadece bir tane balık balon balık tuttu.
Şu an herkes herkes kaza yaptı.
Ben ayaklarım şu şekilde eşkal.
Evet, daha kötü.
Rambo'nun da şöyle bacak.
Ha yengeçleri buna dök taşlar içinde kalsın. Taşlar bırakalım.
Ama biz yengeç yakaladık arkadaşlar.
Öbür şuradan dök bak.
Hemen gösteriyorum. En büyüğü o mu?
Diğerleri gelmiyor ki. Taşlar tutsana şeyle bıçakla.
Elimle alayım.
Şunun içinde daha var arkadaşlar.
Yengeç bacağı. Oo, dök gerisini dök.
Onları büyütürüz lan biz bu arada.
Bak dur dur videoda gözüksün.
Oo. Beyaz olan yok.
Ya bak şurada.
Aa orada. Küçücük. Lan o çok güzel.
Beyaz çok güzel lan. Beyaz.
Ayağını kopardın sen onu ayı.
Beyaz çok güzel.
Bak bak İboş abi bak çek.
Arkadaşlar çok güzel bir yengeç ya.
Sen şunu çek şunu. Şu büyük çok güzel.
Onun avradını. Şu mu en büyüğü?
Bu benim en son yakaladığım şu en büyüğü herhalde.
Elime alsam beni ısırır mı?
Aynen en büyük o. Arkadaşlar videomuzu burası bitirmek istiyorum. Çünkü eve gideceğiz. Birazdan daha geç gidersek denetim falan başlayabilir aşağıda. Polisler falan gelebilir.
Havada bozdu zaten.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi biz sadece 3 tane balık ama 3 tane yengeç tutabildik. Bir tane de mami balon balık tuttu bir tane.
Balon balık.
Ama onu da yiyemeyiz zaten.
Şurada balon balığı.
Onu da attık şuraya zaten. Ama gelişme var diye düşünüyorum. Geçen eee, geldiğimiz zaman ne yengeç tutabildik ne balık tutabildik. Hiçbir şey tutamadık. Ama şimdi en azından bir yengecimiz oldu. Balığımız oldu arkadaşlar. Neyse en azından videomuz çıktı. Yiyemedik. Çok küçük yengeçler ama Samet bunları büyütmeyi düşünüyormuş. Samet bunları büyütecek bakacak o zaman yiyeceğiz inşallah değil mi kanka?
İnşallah abi büyük büyüyecek yiyeceğiz vallahi. Biz de öyle düşünüyoruz da. Eve nasıl götüreceğimizi düşünüyoruz valla.
Aynen neyse. Sama vallahi nasıl götürecek bilmiyorum. Neyse yapacak bir şey yok. Dikkat edin kendinize arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Sizi manzarayla baş başa bırakıyorum.